Haberin merkezi Kanal yirmi beş Haber Merkezi'nden hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayları Kamil Aydın ve Zekai Kaya, Gürcükapı semtinde esnaf ziyareti yaptı. yedi Haziran genel seçimleri öncesi kolları sıvayan M H P'li adaylar Kamil Aydın ve Zekai Kaya esnafın sorunlarını dinledi. Haziran ayında yapılacak olan genel seçimler öncesi siyasi partilerde de çalışmalar devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üçüncü parti konumunda olan Milliyetçi Hareket Partisi'nde de Erzurum İl Teşkilatı genel seçimler öncesi kolları sıvadı.
Allah razı olsun. Hacım nasılsın, iyi misin? İyiyim, Allah razı olsun. Bize dua ediyor musunuz inşallah? Ediyoruz, ediyoruz. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin efendim.
Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayları Kamil Aydın ve Zekai Kaya, Gürcükapı semtinde esnaf ziyareti yaptı.
Bir çay içeceğiz artık orada. Hocam buyurun. Bir çayı hak ettik değil mi? Ne var ne yok? İyi misin? Efendim selamünaleyküm. Burası avam kamerası değil, Lordlar kamerası, burası avam kamerası. Burası üstünü.
Genel seçimler öncesi başta ilçeler olmak üzere sık sık ziyaretler gerçekleştiren M H P milletvekili adayları esnaf gezileri yaparak seçmenlerle bir araya geliyor.
Çay Kim? Ne hacı? Ne? Babam ben şeyim.
Benim babamın abisi.
Ha? Ne?
Ben de tahtalıyım.
Bilirim tahtalı zaten. Tanır mısın beni? Deden Ali Çavuş, baban. Ha? Ha?
Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayı Kamil Aydın, AK Parti iktidarının artık yolsuzluklardan dolayı halkın gözünden düştüğünü ve güvenini kaybettiğini ileri sürdü.
Erzurum on üç yıldır ötelenmiş, ihmal edilmiş, yok sayılmış, bin bir türlü efendim imkandan E, maruz bırakılmış. Dolayısıyla inşallah dün Hasankale'deydik. Daha önce başka ilçelere uğradık. Gördüğümüz tek şey şu: Erzurum hak ettiği yerde değil. Erzurum ayaklar altına alınmış. Erzurum'un yolu, asfaltı, altyapısı efendim dururken işte maalesef artık Erzurum'da yerel hizmetler tamamen süse dönüşmüş. Peyzaja, peyzaja dönüşmüş, süslemeye dönüşmüş. Ya düşünebiliyor musunuz? Ağaçlara, onlar canlı varlıklar, ağaçlara kablo döşüyoruz, ışıklandırıyoruz. Yani öbür belediye başkanı efendim Noel ağaçları dikiyordu, gerçek ağaçları kesip. Bu da gerçek ağaçların altına lamba takıyor. Halbuki Hasankale'nin yolunun asfalta ihtiyacı var. Tekman'ın, Karayazı'nın, Hınıs'ın, efendim Karaçoban'ın hepsinin asfalta ihtiyacı var. Altyapıya ihtiyacı var. Dün Hasankale'nin ara sokaklarında yürüyemedik. Gençlerimiz işsiz. Erzurum'un istihdama ihtiyacı var. İki üniversitesi olan bir şehirde böyle mi olur? Dadaşkent'te iki esnaftan bir tanesi dükkan kapatmış. Şimdi bunları görüyoruz. Bunları paylaşacağız Allah'ın izniyle. Erzurum hak ettiği yerde değil. Onun için biz tek tek gezeceğiz. Bizim imkanlarımız belli. Arkamızda kamu, devletin imkanları yok. Haram yok. Biz helal çıkmışız yola. Vatandaşlarımızın helal ellerini sıkarak helal gönüllerinden oy istiyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Zekai Kaya ise Erzurum'un artık M H P ile beraber olduğunu ve sekiz Haziran'da altıda altı yapacaklarını belirtti.
Güneş gibi doğmaya E, vatandaşı dinliyoruz. E, Gürcü Kapı semtinin Erzurum'un e, kalbinin olduğu bir e, yer. Köylümüzün, kentlimizin, esnafımızın, e, ticaretin e, kalbinin olduğu bir e, semt. E, bugün e, baktığımızda e, on iki yıllık A K P iktidarından şikayetçi olmayan bir insanımızı e, görmek mümkün değil. E, evet, Milliyetçi Hareket Partisi şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki e, Erzurum'da birinci parti. E, artık e, bu düşüş e, A K P'yi daha da e, son derece zayıflatacaktır. sekiz Haziran'da Erzurum, Erzurumlu e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarıyla uyanacaktır. Vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olsun.
Evet, Merkez Parti'de şok üstüne şok yaşanıyor sevgili izleyenler. Genel Başkanlığını Erzurumlu Abdurrahim Karslı'nın yaptığı Merkez Parti'de kurucu il başkanı Mustafa Yıkıcı'nın ardından Murat Köroğlu da görevinden istifa etti. Yaklaşık iki ay önce Merkez Parti Erzurum İl Başkanlığı'na atanan Murat Köroğlu görevinden ve parti üyeliğinden istifa etti.
Köroğlu ile birlikte yönetim kurulu üyeleriyle Erzurum Milletvekili adayı Ragıp Arıcı ve Bayburt Milletvekili adayı Ömer Şehitoğlu da milletvekili adaylıklarından çekildiler. Eski İl Başkanı Mustafa Yıkıcı'nın istifasından sonra il başkanlığı görevine atanan ve yaptığı çalışmalar ile partili partisiz herkesin beğenisini toplayan Murat Köroğlu, gördüğü lüzum üzerine il başkanlığı görevinden ve parti üyeliğinden istifa ettiğini açıkladı. İl başkanı ile birlikte yönetim kurulu üyeleri de istifa kararı aldılar. Diğer taraftan Merkez Parti Erzurum üçüncü sıra milletvekili adayı Ragıp Arıcı ve Bayburt birinci sıra milletvekili adayı Ömer Şehitoğlu da milletvekili adaylıklarından çekildiklerini bildirdiler. İl Başkanı Murat Köroğlu arkadaşları ile birlikte gördükleri lüzum üzerine istifa etme kararı aldıklarını ve bunu genel merkeze bildirdiklerini ifade etti. Erzurum'da kamyon ile otomobilin çarpıştığı trafik kazasında beş askeri personel yaralandı. Kaza akşam saat on sekiz kırk beş sıralarında havalimanı yolu Erzurum Teknik Üniversitesi kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kavşakta bekleyen altmış beş H A yedi yüz doksan altı plakalı kamyona dönüş yapmak isteyen yirmi beş A L üç yüz altı plakalı sivil askeri otomobil çarptı. Yandan kamyonun altına giren otomobildeki beş askeri personel ağır yaralandı. Otomobilde sıkışan yaralılar sivil savunma arama ve kurtarma, itfaiye ve polis ekiplerinin yardımıyla çıkarıldı. Ambulansla hastaneye kaldırılan yaralılardan üçünün hayati tehlikesinin bulunduğu belirtildi. Kaza sonrası trafik polisleri ve askeri yetkililer olay yerinde incelemede bulundu. Kazayı yara almadan atlatan kamyon sürücüsü ise ifadesine başvurulmak üzere Gürcükapı Polis Merkezi'ne götürüldü. Erzurum'da Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun mitinginde yan kesicilik yapan bir kişi yakalandı. Şüphelinin yan kesicilik çetesi üyesi olduğu ve sürekli miting programlarını takip ettiği ortaya çıktı. Erzurum Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri Doğu Anadolu bölgesinde yan kesicilik yapan bir çetenin elebaşını yakaladı. yirmi beş Nisan iki bin on beş günü saat on üç sıralarında istasyon meydanında Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun katıldığı mitingde yan kesicilik olayları meydana geldi. Bunun üzerine harekete geçen sivil polis ekipleri kalabalık içerisinde bağrışmaların olduğu alana giderek yapılan incelemede yan kesicilik olayının gerçekleştiği anlaşıldı. Verilen eşkal üzerine yapılan çalışmalarda şüpheli şahıs tespit edilerek yapılan takipte şüpheli şahıs başka müşterinin cebinden para almak istediği sırada yakalandı. Ağrı ili Patnos ilçesinden geldiği tespit edilen altmış beş yaşındaki H E isimli şüpheli şahsın miting alanında üç kişiden dört yüz yirmi beş T L yan kesicilik suretiyle çaldığı belirlendi. Yapılan sorgulamada şüphelinin Doğu Anadolu bölgesinde yan kesicilik çetesi üyesi olduğu tespit edildi.
Şüphelinin yapılan üst aramasında altı yüz kırk beş T L para ile dokuz ayrı ilde yapılacak miting tarihlerinin yazılı olduğu not kağıdı ele geçirildi. Belediyeler yasası ile ilçeye bağlanan yeni mahalle olan köylere hizmet akışını sağlayan Palandöken Belediyesi iki bin on dört yılında yedi mahallede yapılan kilit taşı çalışmasının ardından iki bin on beş yılı yaz sezonu içerisinde yaptığı plan ve program kapsamında on iki köy mahallesinde de çalışmalarına start verdi. Köy mahallelerindeki kilit taş çalışmalarının yapılacağı alanları gezen Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar, daha önce de yeni mahallelerimizde harfiyat temizlenmesi, arazi yollarının açılması, yolların dolgu, tesviye, asfalt ve kilit taşı çalışmaları yapan belediyemiz ayrıca cami minareleri, tuvaletler, taziye evleri, çocuk oyun grupları gibi birçok yenilikler yaptı. iki bin on dört yılında ise Toparlak, Çeperli, Güllü, Sırlı, Börekli, Yağmurcuk ve Yıkılgan mahallelerinde kilitli taşı çalışması yaptık. İlçemizin her karışı bizim için çok önemli dedik ve yaşayanların değeri ölçümüzce en güzeline layık diyerek iki bin on beş yılı yaz sezonu için ise yapılan program kapsamında Nebiha mahallemizden çalışmalarımıza start vererek Bismillah dedik dedi.
Şimdi buraya girdik mi, a burayı da yap, burayı da yap. Herkes merecin yolunu, efendim bilmem şuyun yolu, bu sıkıntılı oluyor. Dolayısıyla bir yere girdiğimiz zaman on günde yapacağımız iş bir ay oluyor. Sonra öbür köyler kalıyor. Bak geçen sene benim hedefim on iki taneydi, altıda kaldı. O bu yüzden.
Başkan Bulutlar iki bin on beş yılı içerisinde çok önemli bir olumsuz gelişme olmaz ise Ali Bezirgan, Hancaz, Konaklı, Kümbet, Nene Hatun, Şehitler, Taşlı Güney, Tekederesi, Tepeköy, Tuzcu ve Uzunahmet köylerinde kilit taşı çalışması iki bin on beş yılı içerisinde de tamamlanmış olacak. Doğu ve Batı bölgelerinde köy, mahallelerimizde ayrı ayrı ekipler çalışarak hızlı ve hayırlı bir şekilde tüm köy mahallelerimizin yolları kilit taş ile döşenmiş olarak sezonu tamamlamak istiyoruz dedi.
A buraları doldursun, kaldırın.
Burayı da kaldırıyoruz. Bunlar hep kaldırıyor.
Biraz malzeme töker, düzlerim. Burayı malzeme çöküyor. Asfalt da tökeriz. Bak şurada çeşme de şurada.
Atatürk Üniversitesi ile F O M Hirschberg Üniversitesi işbirliği ile Almanya'da düzenlenecek olan kongre öncesinde dokuz kişilik bilim heyeti kongrenin içeriği ve ortak projelerin belirlenmesi için Erzurum'a geldi.
Bilişim teknolojisi ve inovasyon yönetimi, bilimsel fikir alışverişi ve uygulamaları ile ilgili başarı potansiyellerinin Alman ve Türk perspektifleri teması altında Ekim ve Kasım aylarında Almanya'da düzenlenmesi planlanan kongre öncesinde F O M Höchberg Üniversitesi'nden dokuz kişilik heyet Erzurum'a gelerek kongrenin içeriklerini belirlemek, araştırma ve bilimsel işbirliği imkanlarını değerlendirmek üzere Atatürk Üniversitesi öğretim üyeleriyle bir araya geldi. Atatürk Üniversitesi Rektörlük binasında düzenlenen toplantıya Atatürk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İrfan Küfrevioğlu, F O M Höchberg Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Thomas Hegel, Proje Yöneticisi Profesör Doktor Orhan Karagöz, Proje Koordinatörü Profesör Doktor Fehim Bakır ve öğretim görevlileri katıldı.
Vorzubereiten, denn wir hoffen darauf, dass auch zahlreiche ähm, Professoren, Mitarbeiter Ihres Hauses auch bei uns dann zu Gast sein werden, sodass der Austausch dort fortgesetzt werden kann.
Bu hafta ana konularımızdan bir tane e, Ekim'de veya Kasım'da yapılacak olan konferansın e, ön hazırlığıydı, hazırlığıdır. E, özellikle tabii içerik konuları belirlenmesidir. E, tabii ki e, bunu e, bu hedefi bu üç günde gerçekleştirmek istiyoruz. Çünkü e, Ekim, Kasım'da misafirimiz olacak olacaksınız.
Toplantının açılış konuşmasında proje hakkında bilgi veren Atatürk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İrfan Küfrevioğlu, F O M Höchberg ve Atatürk Üniversitesi arasındaki işbirliği ve inovasyon potansiyelini güçlendirme inisiyatifinin Türk ve Alman hükümetleri tarafından desteklendiğini söyledi.
Ve bu birlikteliğimiz daha çok işletme alanında neler yapılabilir? Yani şu anda araştırmayı düşünüyoruz ama araştırmanın yanında eğitim de önemli. Mesela daha önceki Herr Mayer'le bir toplantımızda bunu ifade etmişti. Onun şeyi de benim yanımda şu anda. Mesela e, Almanya Türkiye'nin en önemli e, ticaret ortağı. Ve şu anda e, Alman yatırımcılarının e, toplam Türkiye'de Alman yatırımcıları sayısı beş bin yedi yüz elli civarında olduğunu Herr Mayer ifade etmişti. Dolayısıyla bizim bu birlikteliğimiz gerek araştırma gerek eğitim yönünde bu anlamda Türk-Alman işbirliğinde ciddi manada bir katkı yapacak proje. Yani hem eğitim hem araştırma. Dolayısıyla böyle bir projeyle de biz beraberiz F O M'la. Onu ifade etmek istedim.
F O M Höchberg Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Thomas Hegel ise F O M Höchberg Üniversitesi olarak Erzurum'da olmaktan memnun olduklarını söyledi. Profesör Doktor Thomas Hegel, eğitimde olan işbirliği aynı zamanda araştırmanın temelinde derinleştirmeye düşünüyoruz. Bu üç günlük program bununla ilgili olacak. Eğitim, A T A F O M konusunda bir takım sorunlar var. Bunları aşarak bu konuda ilerleme kaydetmeyi düşünüyoruz dedi.
Spor Toto üçüncü Lig üçüncü grupta bu hafta zirve playoff düğümü çözülecek. Küme düşecek takımlar da büyük ölçüde belli olacak. Spor Toto üçüncü Lig üçüncü grupta bu hafta zirve playoff düğümü çözülecek. Küme düşecek takımlar da büyük ölçüde belli olacak. otuz üçüncü haftada tüm dikkatler lider Anadolu Üsküdar Spor ile ikinci sıradaki Ankara Demirspor, dördüncü sıradaki Erzurumspor ile beşinci sıradaki Silivri Spor, altıncı sıradaki Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor ile Kayseri Şekerspor maçlarında toplanacak. Lider Anadolu Üsküdar Spor evinde ikinci sıradaki Ankara Demirspor'u ağırlayacak. Anadolu Üsküdar maçı kazandığında şampiyonluğu ilan edecek. Beraberlik durumunda şampiyonun belirlenmesi son haftaya kalacak ve düğümü Erzurumspor Anadolu Üsküdar Spor maçı çözecek. Üsküdarspor'un yenilmesi halinde ise Ankara Demirspor'un ikinci lig yolunda en avantajlı takım haline gelecek. Grupta playoff mücadelesinde düğümü çözecek karşılaşma Silivri'de oynanacak olan Silivrispor Erzurumspor karşılaşması olacak. Erzurumspor maçı kazanması halinde playoff'u garantileyecek. Beraberlik veya yenilgi halinde ise Silivrispor playoff'u garantilerken Erzurumspor Kahramanmaraş maçına bağlı olarak playoff şansını son haftaya bırakacak. Playoff için şansını sürdüren kırk yedi puanlı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor deplasmanda küme düşmeme mücadelesi veren Kayseri Şekerspor'u konuk olacak. Kayseri Şekerspor maçı kaybederse küme düşme ihtimali çoğalacak, kazanırsa Kahramanmaraş'ın playoff ümidi sona erecek. Küme düşme potasından çıkacak. Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Sevgili izleyenler, daha fazla haber ve ayrıntıyı Kanal yirmi beşin Facebook, Twitter ve internet sitesinden bulabilirsiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.